Klasik dönem sömürgecilik anlayışında aslında ekonomik kaynakların ön plana çıktığını söyleyebiliriz. Yani Hindistan özelinde İngiltere'nin nasıl bu coğrafyayı ya da niye sömürgeleştirdiğine baktığımızda aslında pamuk ve tekstilin ön plana çıktığı aşikar. Yani pamuğun ana vatanı Hindistan ve Hindistan'da çok ne diyelim devasa bir dokuma sektörü bulunuyor. Ama sonuç itibariyle İngiltere buradan aldığı ham maddeleri işte kendi ülkesindeki fabrikalarda işlemek suretiyle mamul ürünlere dönüştürüyor ve tekrardan kolonilerine, sömürgelerine bunları işlenmiş bir şekilde katma değer ekleyerek satmaya başlıyor. Dolayısıyla burada sömürgecilerin yaptığı şeylerden bir tanesi aslında yerel sektörlerin imha edilmesi, yok edilmesi. Yani bu süreçlerde de Hindistan'daki tekstil, dokumacılık sektörlerinin farklı metotlarla yok edildiğini görüyoruz. Yani belli işte ne diyelim üreticilerin İngilizler için çalışmalarını zorlamak gibi ya da zaten belli bir süre sonra fabrikalarda üretilmiş, seri üretimle üretilmiş ürünlerin birim maliyetleri daha düşük olunca ve bunlar zaten piyasayı doldurunca otomatik olarak el ile üretilen ürünlere daha baskın hale geliyor ve farklı baskılarla, zorlamalarla bu süreçlerin Hindistan'da İngiltere adına başarıldığını söyleyebiliriz. Ama tabii bütün bunları yaparken diğer taraftan belki klasik dönem sömürgecilikle yeni dönem sömürgecilik arasındaki önemli farklardan bir tanesi de tırnak içerisinde beyaz adamın ne kadar yerleşip yerleşmediği meselesiyle de alakalı. Dolayısıyla sizin eğer bu sömürge düzenini sürdürülebilir bir hale getirebilmeniz için orada yerel aktörlere de ihtiyacınız var. Şimdi bu bağımlılık teorisi, World System teorisi uzmanlarının söylediği bir şey var. Bu sömürülen ülkelerle sömüren ülkeler arasında belli noktalarda bir uyum, çıkar birliği vardır. Çıkar uyumu vardır. Ama bu çıkar uyumu nasıldır? Güney Afrika'dan bir örnek vereyim. İşte yakın zamana kadar bir apartheid rejimi vardı. Beyaz adam yönetimi vardı. Belki nüfusun çok çok az bir kısmını oluşturuyordu bu kesim. Ama o üst kaymak tabakanın çıkarları tamamen İngiltere'deki üst tabakayla ya da genel İngiliz çıkarlarıyla bir uyum içerisindeydi.
Dolayısıyla bu tür sömürgecilik tecrübesini yaşayan ülkelerdeki sorunlardan bir tanesi şudur. Üst tabaka gelirlerin çok büyük bir pastanın çok büyük bir kısmını alır. Toplumda bir gelir eşitsizliği vardır ve siz oralarda toplumsal bir patlama bekleyebilirsiniz. Bunun için de aslında işte Hindistan örneğine baktığımızda burada İngiltere'de okumuş, İngiliz kültürüne aşina bir kesimin de yetiştirildiğini görüyorsunuz. Yani artık neredeyse kendi değerlerine uzak, beyzbol oynayan, efendime söyleyeyim kriket oynayan bir işte sömürge toplumunu görüyorsunuz. Bu bilhassa dilden başlıyor. Ben de hasbelkader yurt dışında bulundum. İsmini duymadığınız Afrika ülkelerinden gelen insanların sizden daha iyi İngilizce konuşması ilk etapta garibinize gidiyor ama bu onların sömürgeleştirilmiş olduğunun da bir sonucu aslında. Bunu görüyorsunuz. Bu bakımdan Hindistan'da İngiliz kahvaltı kültüründen tutun da işte eğitim kurumlarına kadar her türlü eğitim, kültürün bütün kurumlarında bir ne diyelim sömürgeci düzen, hukuk, hukukta da böyle. Bunlar bazen hatta yerel geleneklerle de çatışsa bile uygulanıyor. Böylece aslında o metropol ülkeyle, ana ülkeyle uyum içerisinde olan bir kesimin oluşturulduğunu da görüyoruz. Bazen şunu da sorabiliyoruz ya da soruluyor. İşte Hindistan'da çok yaygın bir demiryolu ağı var. İşte İngiltere şu kadar yatırım yaptı, Hindistan'ın gelişmesine de katkıda bulundu falan gibi. Aslında bütün bu yapılanlar oranın kaynaklarının metropole taşınması için yapılıyor. Yoksa Hintlerin kara kaşı kara gözü için, esmer tenleri için yapılmış bir şey değil. Bütün o telgraf network'ü, demir yolları, oradaki sistemin, kolonyal sistemin iyi işlemesi için yapılıyor. Hint coğrafyası ilk medeniyetlerden birisine ev sahipliği yapmıştır. Indus Havzası'ndaki medeniyet, bugün Pakistan, Hindistan arasındaki bölge. Yani Afrika bugün sanki geri kalmış bir coğrafya olarak görülüyor. İnsanlığın doğduğu yer Afrika. 21. yüzyıl Afrika'nın yüzyılı olacak diye bakıyoruz. Dolayısıyla bu toplumları kötü göstermek, geçmişlerinin karanlık olduğunu göstermek kolonyal bir strateji. Kolonyal tarih yazımının bir parçası. Yani siz oraya İngiliz sömürgesinin iyi olduğunu, iyi şeyler yaptığını anlatabilmeniz için geçmişin çok daha kötü olduğunu söylemeniz gerekiyor. Dolayısıyla eğitim, kültür de tabii ki bunun bir parçası ve doğal olarak onlar da bu yönde bir melezleşme, bir belki de mankurtlaşma, ne derseniz böyle bir sürecin içerisine girmiş oluyorlar.
Amerikan tarihçi Marshall Hudson'ın bir ifadesini hatırladım burada. Kendisi diyor ki 40. Kuzey Paraleli örneğini veriyor. Ve bugün 40. Kuzey Paralelinin altında kalan bölgelere baktığımızda bu büyük oranda İbn Haldun'un 4. iklimiyle de aslında örtüşür. Ta İnkalardan, Azteklerden başlayın, İspanya'daki Endülüs medeniyetine, İtalya'daki Roma, Yunan, Helen medeniyeti, Anadolu medeniyetleri, Mezopotamya, İran, Filistin, Mısır, devamında Hindistan, Çin. Bunların hepsi 40. paralelden aşağıdadır ve o medeniyetin geliştiği kuşaktadır. Ama orayı sömürgeleştiren Londra, Paris, Berlin, Amsterdam buranın yukarısındadır ve buralar kadim medeniyetler doğurmamıştır. Yani son 300-500 yılın ne diyelim Batı'nın önderliğinde yaşanıyor olması biraz bizim gözümüzü, algımızı değiştiriyor. Bir illüzyondur aslında bu. Yoksa bu coğrafyalar çok kadim medeniyetler doğurmuştur. Kolonyal tarihçiliğe, sömürgeci tarih yazımına pek bu anlamda aldanmamak lazım. Sömürgecilik yarışı 19. yüzyılda hızlanıyor bir defa. Yani Portekiz-İspanya dönemi artık çok geçmişte kalmıştı. Özellikle Afrika için bir tabir var. Scramble for Africa. Afrika'nın paylaşılması. Ve bu öyle bir paylaşım ki sanki kurtlar sofrası gibi. Bir pay kapmazsam bana bir şey kalmayacak mücadelesi gibi bütün Avrupalı devletlerin saldırdığı bir mücadele. Hatta öyle ki 1870-71'de Almanya ve İtalya ulusal birliğini gecikmeli olarak kurduklarında koloni arayışına girecekler. Niye? Çünkü büyük devlet olmanın bir gereği olarak görülüyor koloniye, sömürgeye sahip olmak. Ve bunun için yer bakacaklar tabiri caizse. İşte İtalya gidecek, Etiyopya'ya bakacak. Orada bir yenilgi yaşayacak 1896 yılında. Sonra işte Trablusgarp'ta gelip bizim Libya'mıza ne diyelim işgale başlayacaklar vesaire. Şimdi eski sömürgecilik anlayışındaki son örnek aslında Fransa'nın Cezayir'i 1870'te işgal etmesidir. Ama yeni tarzdaki bu Scramble for Africa meselesine yol açan önemli dönüm noktası ise 1884'teki Berlin Konferansı'dır. Ve bu konferans sonrasında artık Afrika adeta ne diyelim paylaşılmaya başlanıyor. Yani biz ne diyelim ilk etapta Fransa'yı, İngiltere'yi, belki Almanya'yı, İtalya'yı hatırlarız ama Belçika gibi böyle Avrupa'nın en ne diyelim küçük ülkelerinden bir tanesi bile Kongo benimdir diyecek. İşte hatta kralın mülküdür diyecekler vesaire. Ve bu süreçte gerçekten Afrika hunharca paylaşılacak. Bütün kaynakları paylaşılmış olacak ve aslında bugün bile Afrika'da birçok bu sürecin sonuçlarını, mirasını hala görüyoruz. İşte Frankofon Afrika ülkeleri var, hala Fransız para sistemini kullanıyorlar. Belli işte meblağlar hala metropole akıyor. Diğer taraftan Ruanda'daki katliam, 1994 yılında yaşanan soykırımı düşünün. 20. yüzyılın en büyük katliamı, soykırımı. 1 milyon insan ölmüş ve bunda tamamen Belçika'nın oradaki sömürge politikalarının bir sonucu olduğunu görüyorsunuz. Yani Belçikalılar orada Tutsileri Hutulara karşı ön plana çıkartacaklar. Bir adeta kimlik siyaseti uygulayacaklar ve bu oradaki dengeleri bozacak. İşte daha azınlıkta olan Tutsiler diğerlerine üstün konuma getirildiğinde ve taşlar yerinde oynadığında ve o sömürgeci güç o coğrafyadan çekildiğinde bir otorite boşluğunda tamamen bir çarpışmaya dönecek. İşte hepimizin bildiği gibi o palalarla insanların nasıl hunharca öldürüldüğü, 1 milyon insanın katledildiği bir soykırımı yaşadık. Bunlar tamamen o sömürge düzeninin bir parçası. Hala zaman zaman televizyonda görüyoruz. İşte falanca ülkedeki Fransız askerleri kovuldu. İşte Fransızca şu okullardan artık çıkartılıyor vesaire gibi. Bu sömürge mirasından yavaş yavaş kurtulma mücadeleleri veriliyor. Ama bazen de bunun ne diyelim karşılığını darbelerle, askeri darbelerle görüyorlar maalesef.